Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Bugünkü videomuzda nasıl oluyor da basit bir direnç devre üzerinden geçen akımı net bir şekilde ölçebiliyor, bunu uygulamalı olarak göstereceğiz. Öncelikle bu konu hakkında birkaç şeye değinmek istiyorum. Direnç devre üzerinden geçen akımı herhangi bir şekilde ölçmez. Öte yandan herhangi bir ampermetrede yine devre üzerinden geçen akımı herhangi bir şekilde ölçmez. Burada aslında ölçülen değer bir voltaj değeridir ve bu voltaj değeri devreden çekilen akımın da ölçülmesinde rol oynar. Peki burada olduğu gibi herhangi bir ohmaj değerine sahip kafamıza göre bir direnci akım ölçmek için kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz, fakat burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta akım ölçmek istediğimiz direncin değerinin çok yüksek olmaması. Çünkü burada biz direnci akımı ölçmek için kullanıyoruz, sınırlamak için kullanmıyoruz. Eğer burada çok yüksek değerli bir direnç kullanacak olursak devremizin çalışmasını da bozacaktır. Devremizden geçen toplam akımı ölçmek için elimizde 5 watt gücünde ve 0.33 ohm değerinde bir taş direnç var. Bu taş direnci devremize seri olarak bağlayacağız ve bu direnç üzerinden akım ölçümü yapacağız. Burada bir diğer önemli nokta da buradaki direncin değeri akım ölçmek için ayarlanmış bir direnç değeri değil. Dolayısıyla direnç üzerinden almış olduğumuz voltaj değerini bir akım değeriyle eşleşecek şekilde kalibre etmemiz gerekir. Bu kalibrasyon işlemi için de 10 kilomluk bir trimpot kullanacağız ve direnç üzerine düşen voltaj değerini anlamlı bir voltaj değeriyle eşitleyeceğiz. Öncelikle akım taşıyacak olan kahverengi kablolarımı taş direncin her iki ucuna lehimliyorum. Şimdi de direncin her iki ucuna düşen gerilim değerini anlamlı bir değere dönüştürebilmek için elimizde yer alan trimpotun sağda ve solda yer alan bacaklarını direncin her iki ucuna lehimleyeceğiz. Kalibrasyon için trimpot bağlantımı yaptım ve ölçüm probumuzu da bu şekilde tam orta noktadan aldık ve ucunu boşta bıraktık. Burada kalibre edilmiş akım değerini yani voltaj değerini ölçeceğiz. Şimdi laboratuvar tipi güç kaynağımın eksi bağlantısını direncin bir kenarına yaptım. Devamında ölçü aletimin artı hattını laboratuvar tipi güç kaynağımın artı hattına bağladım. Devamında akım ölçü aletim üzerinden geçtiği için şu şekilde dönüş hattını da direncin diğer tarafına bağladım. Burada gerilim değeri ekranda görmüş olduğunuz küçük multimetrenin içindeki devre tarafından algılanacak ve direnç üzerinden geçen akım değeri ekranımıza yansıtılacak. Şu anda güç kaynağım üzerinden herhangi bir şekilde voltaj uygulamadığım için devre üzerinden de akım çekilmemekte. Güç kaynağımı aktif ediyorum ve şu an devre üzerinden tam 1.00 amperlik akım çekilmekte. Şimdi de devre üzerinden 1 amperlik akım çekilirken direncin uçları arasına kaç voltluk gerilim düşüyor bunu görmek için farklı bir ölçü aletiyle geldim. Ölçü aletimin voltaj ölçüm problarından Siyah olanını devremizin eksi hattına, kırmızı olanı ise direncin diğer tarafına bağlıyorum. Şimdi direnç üzerine düşen gerilimi görebileceğiz. Enerjiyi açıyorum. Şu an devremizden 1 amperlik bir akım çekiliyor fakat multimetre ekranımda 0.33 voltluk bir gerilim değeri okuması alıyoruz. 330 milivoltluk bir gerilim değeri devremizde çekilen 1 amperlik akıma karşılık gelmekte. Tam da bu noktada bir şeyin dikkatinizi çekmesi gerekiyor. Direncimiz 0.33 ohm, 1 amperlik bir akım çekiyoruz ve multimetre ekranında 330 milivoltluk bir gerilim değeri okuması alıyoruz. Yani burada direncimiz ohmaj değeri nispetinde bir voltajı üzerine alarak 330 milivoltluk bir gerilim değerini buradaki ekrana yansıtıyor. Tabii ki burada amper değeriyle bu voltajı ilişkilendirmemiz gerekiyor. Sürekli olarak biz burada voltaj değerini 3'e 4'e bölerek hesaplama yapmak zorunda kalmayalım diye burada bir kalibrasyon ayarımız var. Ölçüm probumuzun eksi tarafı sabit kalmak şartıyla direncin diğer tarafına bağlamış olduğumuz artı voltaj hattını buradaki probumuza bağlıyoruz ve şu anda 325 milivoltluk bir gerilim değeri okuması alıyor. Bu durumda artık devreden çekilen akımı net olarak görebiliyoruz. 1 amperlik bir akım çekilmekte. Buradaki ayar potu üzerinden de voltaj değerimizi buradaki akımla doğrudan ilişkili olacak şekilde ayarlıyorum. Şöyle 180, 170, 160, 140 milivolt, 130, 120, 116, 113, 110, tam 100 değerinde bırakacağız. Hatta şöyle 100.02 değerini görene kadar çeviriyorum. Çok turlu bir trimpot kullandığınız zaman burada çok hassas bir şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Şöyle ayarlamamı yaptım. Şu an multimetre ekranımda görmüş olduğunuz gerilim düşüm değerinin ampermetre üzerinde görmüş olduğunuz amper değeriyle birebir aynı olduğunu görebilirsiniz. Sadece bir nokta sola doğru kaymış durumda. Bu da akım ölçümünü yaparken göz önünde bulundurmanız gereken bir durum. Şimdi hazırlamış olduğumuz ampermetre bakalım akımı doğru bir şekilde ölçecek mi? Güç kaynağım üzerinden akım değerini rastgele bir değere çıkarıyorum ve bakın ampermetre üzerinde görmüş olduğumuz noktasına dikkat etmeden söylüyorum, 2200 değerini yine buradaki voltmetre üzerinde de 2203 olarak görüyoruz. Yani birebir aynı değerleri sağlamakta. Burada 220 milivoltluk gerilim düşüm değeri 2.2 amperlik bir akıma karşılık gelmekte. Doğrudan akımla ilişkili bir değer okuması alabiliyoruz. Peki daha düşük akım değerlerinde doğru bir şekilde okuma yapacak mı? Şimdi akım değerimi miliamper seviyelerine düşeceğim. Şöyle Şu an yaklaşık 12 miliamperlik bir akım çekilmekte ve birebir aynı değeri görebiliyoruz. Peki bu yapmış olduğumuz devre bizim ne işimize yarar? Bu şekilde ölçü aletleri akım değerlerini anlık olarak ölçemez. Eğer bir akım değerini milisaniyeler hatta nanosaniyeler düzeyinde ölçmek istiyorsanız hazırlamış olduğumuz akım ölçüm devresini bir osiloskopa bağlayarak devre üzerinden geçen akımı rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi bu anlattıklarımızı da uygulamalı olarak gösterelim. Laboratuvar tipi güç kaynağım 30 volt 10 amper gibi maksimum bir seviyeye ayarlandı ve anlık olarak enerji açtığım zaman buradaki direnç üzerinden çok yüksek miktarda bir akımın çekilmesini bekliyoruz. Enerjiyi kısa süreli açıyorum ve kapattım. Şu an sağ üst köşede yer alan ampermetre ekranıma baktığım zaman overload yani 10 amperin üzerinde bir akım çekildiğini gösteriyor. Dolayısıyla herhangi bir şekilde ölçüm yapamıyor. Diğer ölçü aletine baktığım zaman 1.01 voltluk bir maksimum voltaj değeri görmüş. Burada 100 milivoltluk bir gerilim değeri bizde 1 ampere tekabül ettiği için 1 voltluk bir gerilim ölçümü devre üzerinden 10 amperlik akımın çekildiğini göstermekte. Dolayısıyla buradaki ölçü aletimiz 10 amperlik bir akım değerini algılayabildi. Diğer ölçü aletimiz ise 10 amperin üzerinde bir akım değerini gördü fakat herhangi bir ölçüm yapamadı. Laboratuvar tipi güç kaynağımız maksimum 10 amper akım sağlayabildiği için burada görünen akım değeri normal görünebilir fakat sağ üst köşedeki ampermetremiz burada aslında 10 amperin üzerinde yer alan bir akımın anlık olarak çekildiğini bize göstermekte. Peki bu güç kaynağı hangi süreler boyunca ne kadarlık bir akım sağlıyor? Elektronikte bu şekilde ani gelişen olayları takip etmek için osiloskop kullanırız. Fakat bir osiloskop doğrudan akım değeri ölçemez. Bunun yerine akım değeriyle ilişkilendirilmiş bir gerilim değerini osiloskop ile anlık olarak ölçerek anlık çekilen akım hakkında fikir sahibi olabiliriz. Osiloskopumu şu an 200 milivoltluk bir gerilim hassasiyetine ayarladım ve şöyle geniş bir zaman aralığında ölçüm yapmak istiyorum. Enerjiyi anlık olarak açıp kapatacağım. Evet, bir sinyal yakaladık fakat oldukça yukarılarda yer almakta, dolayısıyla sinyalin tamamını göremiyoruz. Tekrar başlatalım. Burada 500 milivolt seviyesine çıktım. Tekrardan açıp kapatacağım. Evet, yine bir sinyal yakaladık. Tam tepe değerini burada görüyor gibiyiz fakat en üstte yine bir sinyalimiz mevcut. Şöyle açtığımız zaman aslında anlık gelişen olayın bu kısımlara kadar uzandığını görüyoruz. Şöyle durduralım.
Tekrardan sinyalimi başlattım ve hassasiyetimi 1 volt seviyesine çıkarttım. Tekrardan açıp kapatacağım ve sinyalimizi yakaladık. Tam şurada yukarı kısımlarda sinyalimizin tepe noktasını görebiliyoruz. Bakın aslında ulaşılan akım değeri buralara kadar uzanmakta. Şimdi burada kaç voltluk bir değer ölçtüğümüzü görelim. İmleçlerim yardımıyla buradaki voltaj değerini ölçtüğüm zaman 5.04 voltluk bir gerilim değerine tekabül ettiğini görüyoruz. Burada 1 voltluk gerilim değeri 10 amperlik bir akıma karşılık geldiği için burada 50 amperin üzerinde bir akımın anlık olarak sisteme uygulandığını görebiliyoruz. Peki bu 50 amperlik akım hangi süreler boyunca uygulanıyor? Tekrardan imleçlerim yardımıyla buradaki süreyi ölçtüğüm zaman 5.36 milisaniyelik bir süre boyunca bu akımın uygulandığını görebiliyoruz. Öte yandan çizginin devam eden kısmını ölçtüğümüz zaman tam 1.04 voltluk bir gerilim değerine tekabül etmekte. Bu da güç kaynağımızın 10 amperlik bir akımı sürekli olarak sisteme sağlayabildiğini göstermekte. Eğer bu şekilde elektroniğe merakınız var ve elektroniğin temelini kavramak istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Bu kurslarda burada görmüş olduğunuz gibi elektronik devrelerin en temel çalışma mantıkları kapsamlı bir şekilde sizlere anlatılmakta. Öte yandan arıza bulma yöntemleri ve osiloskop kullanımına dair pek çok bilgi de sizlerle paylaşılıyor. Eğer bu kursları sipariş vermek isterseniz tek yapmanız gereken videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazasına tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Laboratuvar tipi güç kaynağımızı test ettik fakat farklı güç kaynakları anlık olarak ne kadar akım sağlayabilir? Elimde şu şekilde minik bir batarya var ve bunun üzerinde akımı sınırlaması için bir BMS devresi bulunuyor. Şimdi direnç üzerinden bataryanın çıkışını kısa devredeceğim ve anlık olarak vermiş olduğu akımı göreceğiz. Şu şekilde kısa süreli bir sinyal uyguladım ve osiloskop ekranıma baktığım zaman tam şu kısımda maksimum voltaj değerine ulaştığını görebiliyorum. Ve ölçülen gerilim değerine baktığım zaman 784 mV, yani 7.8 amperlik bir akımı buradaki minik bataryamız anlık olarak sağlayabilmekte. Şimdi de şu şekilde basit bir pilin anlık olarak ne kadarlık akım sağlayabildiğini görelim. Kısa süreli olarak enerji uygulayacağım.
Ve bakın, sinyalimiz geldi. Değerlerine baktığımız zaman 272 milivoltluk bir akım değerine sahip olduğunu görüyoruz. Bu da yaklaşık 2.7 amperlik bir akıma tekabül etmekte. Şimdi de elimde şu şekilde 18650 lityum pil var. Çıkışını kısa devreye çok yakın bir değerle aktif edeceğiz. Ve enerji verdiğim zaman bir sinyal gördük. 960 milivoltluk bir gerilim değerine sahip. Bu da buradaki pilimizin anlık olarak 9.6 amperlik bir akım sağladığını göstermekte. Peki her pil aynı mı? Elimde şu şekilde ucuz markasız bir 18650 pil var. Bunun da çıkışını aynı şekilde kısa devre ediyorum ve bir sinyal geldi. Hemen şöyle ölçüm yaptığımız zaman yaklaşık 320 milivolt, yani buradaki pilimiz sadece anlık olarak 3.2 amperlik bir akım sağlayabilmekte. Şimdi de elimde 35 volt 2200 mikrofarad kapasiteye sahip tam doldurulmuş bir kondansatör var. Şöyle kondansatörü deşarj ettiğim zaman bakın bir sinyal gördük. Şöyle baktığımız zaman tam tepe değeri 6.08 volt, yani 60 amper gibi bir akımı buradaki kondansatörün deşarj olurken sağladığını görüyoruz. Şimdi de son ölçüme gelelim. Elimde şu şekilde büyükçe bir kondansatörü bulunan DC bir güç kaynağım var. İçinde 400 voltluk bir kondansatörün bulunmakta ve kapasite olarak da 100 mikrofaradlık bir kapasiteye sahip. Buradaki kondansatörümü kısa süreli olarak şarj edeceğim ve burada 320 voltluk gerilimi devremiz üzerinde deşarj ederek anlık olarak ne kadar akım verildiğini göreceğiz. Dikkatli bir şekilde kondansatörümü şarj ettim ve ölçüm değerine baktığımız zaman, hatta şöyle biraz daha açabiliriz. Şöyle tam tepeden ölçmek istiyorum. 37.6 volt. Yani burada direncimizin uçları arasına hemen şöyle hesaplayalım, yanlışlık olmasın. 37.6 volt çarpı 3.3 tam 124.08 voltluk bir gerilim uygulandı ve bu gerilim değerini bölerek biz sistemden çekilen akım değerini hesaplamış olduk. Hemen şöyle akımı da görelim. 37.6 volt çarpı burada 1 voltumuz 10 ampere tekabül etmekte. Tam 376 amper gibi bir akımın buradaki kondansatör tarafından anlık bir şekilde sağlandığını görüyoruz. Bu da kondansatörleri ölçü aletleriyle ölçerken neden deşarj ederek ölçmemiz gerektiğini bizlere göstermekte. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.